Arkadaşlar video burada durduruyorum. Size süper bir haberim var. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy tişörtlerimiz şu anda satışta. Görmüş olduğunuz gibi ilk tişörtümüz Huggy Wuggy ve Mommy Long Legs tişörtü. Ve elimde görmüş olduğunuz başka bir Huggy Wuggy tişörtü daha var. Ve arkadaşlar bakın elimde hem Huggy Wuggy hem de Kissy Missy tişörtümüz var. Ve tabii ki de Huggy Wuggy tişörtümüz bir tane daha var. Evet arkadaşlar, şu anda bu Huggy Wuggy tişörtlerimiz satıştadır. Siz de anne ve babalarınızdan bu Huggy Wuggy tişörtlerini size almalarını söyleyebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü Huggy Wuggy tişörtlerimiz var. Hemen anne ve babalarınızdan sizlere Huggy Wuggy tişörtlerini almalarını isteyin. Huggy Wuggy tişörtlerinden sipariş vermek istiyorsanız şu anda ekrana çıkmış olan WhatsApp sipariş numarasına yazarak sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Ve ekranda çıkmış olan Instagram hesabımıza giderek de oradan da sipariş verebilirsiniz. Demiş olduğum gibi siz de bu Huggy Wuggy ve Kissy Missy tişörtlerine sahip olmak istiyorsanız anne ve babalarınızdan sizlere Huggy Wuggy tişörtlerini almalarını isteyin. Ekranda çıkmış olan WhatsApp sipariş numarasına yazarak arkadaşlar sipariş verebilirsiniz. Ve şu anda ekranda tekrardan çıkmış olan Instagram hesabına giderek de arkadaşlar Huggy Wuggy tişörtlerimizi görüp satın alabilirsiniz ve sipariş verebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp sipariş numarasına yazarak tişörtlerimizi sipariş vermek ve ekrana çıkmış olan Instagram hesabımıza giderek oradan da sipariş verebilirsiniz. Ve açıklama kısmına internet sitemizin linkini bırakıyorum. İnternet sitemize giderek de hızlı ve kolay bir şekilde satın alabilirsiniz. Mutlaka anne ve babalarınızdan sizlere Huggy Wuggy ve Mommy Long Legs tişörtleri almalarını isteyin. O zaman videomuza devam edelim. Bakın evet işte Mommy Long Legs'in bebeğini kesiyoruz arkadaşlar. Evet bebeğini kestik. Bakın görüyor musunuz? Acaba içinden ne çıkacak şimdi? Çok merak ediyorum. <gasps> Arkadaşlar ne çıktı acaba? Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Mommy Long Legs'in saat gece 3'te içini keseceğiz. Evet arkadaşlar, bakalım Mommy Long Legs'in içinden neler çıkacak. Biliyorsunuz ki onu yakalamak için bir silah almıştım ve bugün onun içini keseceğiz. Bakalım içinden neler çıkacak. Video sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar herkes Mommy Long Legs yazsın. Mommy Long Legs yazanlara benden kocaman bir kalp geliyor. Ve 5'ten geri doğru sayacağım. Herkes aşağı taraftan videoyu beğensin. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Hemen aşağı taraftan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman gelin Mommy Long Legs'in içini keselim ve bakalım içinden neler çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta Mommy Long Legs'in korkunç videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bir YouTuber. Evet arkadaşlar, bu bir YouTuber arkadaşlar. Bakalım Mommy Long Legs'in korkunç videolarında ilk başta neleri göreceğiz. Evet arkadaşlar, videoyu ilerletmeden sonuna kadar izleyin. İlk başta Mommy Long Legs'in korkunç videolarına bakacağız. Bakalım Mommy Long Legs kameralara nerede yakalanmış ona bakacağız arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bir YouTuber. Bakın, bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Adam video çekerken adamın arkasında Mommy Long Legs gözüktü. Görüyor musunuz Mommy Long Legs'i? Bakın. Bakın adam video çekerken bir anda arka tarafında Mommy Long Legs görüntülere yakalanmış. Bakın arkadaşlar, çok korkunç bir şekilde Mommy Long Legs kameralara yakalandı. Gördünüz, bakın gördünüz mü? Adamın hemen arkasında yakalandı arkadaşlar. Evet, adam video çekerken düşünün, şu an oturuyorsunuz bir anda arkanızda Mommy Long Legs var. Çok korkunç cidden arkadaşlar. Şimdi ilk başta Mommy Long Legs'in korkunç videolarını izleyeceğiz. Bakın görüyor musunuz? Merdivenden el sallıyor bakın.
Arkadaşlar görüyor musunuz Mommy Long Legs'i? Merdivende bile karşımıza çıktı. Bakın şöyle el sallıyor. <coughs> Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın bir YouTuber video izlerken bakın hemen arkasında Mommy Long Legs'i görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben gözümle gördüm, siz de görmüşsünüzdür. Bakın Mommy Long Legs orada arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir de merdivenin orada yakalamış arkadaşlar bu adam Mommy Long Legs'i. <coughs> Bak bak bak, gördünüz mü arkadaşlar? Bir anda kayboldu, bir anda. Bakın şimdi bir de merdivenin orada bak el sallıyor böyle. El salladı ve bir anda kayboldu bakın. Şöyle el sallıyor ve bir anda kayboluyor. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bu ne? Mommy Long Legs. Evet arkadaşlar, bu Mommy Long Legs çok korkunç cidden ya. İlk başta korkunç videolarını izleyeceğiz. Ondan sonra da Mommy Long Legs'in bebeğini böyle keseceğiz arkadaşlar ortadan ikiye. Bakalım içinden neler çıkacak. Evet, bu da bir YouTuber arkadaşlar. Bu YouTuber da gördüğünüz gibi video çekerken Mommy Long Legs'i görüyor herhalde. Bakın şu an video çekiyor arkadaşlar. Bir anda Mommy Long Legs'i görecek şimdi. Acaba nerede görecek? Çok merak ediyorum ya. Acaba şimdi nerede Mommy Long Legs'i görecek arkadaşlar? Siz de videoyu sonuna kadar izleyin. Benim gözümden kaçan yerler... Aa! Bakın Mommy Long Legs yolda yürüyor. Görüyor musunuz? Arkadaşlar yolda yürüyor bakın. Gördünüz mü? Bakın nasıl yolda yürüyor. Şöyle bildiğiniz yolda böyle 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 yürüyor arkadaşlar. Bakın şimdi burada, bir de burada yürüyor ve Huggy Wuggy geliyor karşısından. Bakın Huggy Wuggy ile koşuyorlar arkadaşlar. Bakın Kissy Missy'den kaçıyorlar arkadaşlar. Gördünüz mü? Oha! Bakın oyuncak fabrikasına girdiler. Bakın hem Huggy Wuggy girdi hem de Kissy Missy girdi. İlk defa görüyorum arkadaşlar ben böyle bir şey. Evet. Bakın görüyor musunuz? Yolun ortasında yürüyor arkadaşlarım. Bu işte Mommy Long Legs. Bakın. Yürüyor ve gidiyor. Nereye gidiyor acaba? Çok merak ediyorum ya. Arkadaşlar bir yere yürüyerek gidiyor böyle. Görüyor musunuz? İşte kameralara böyle yakalanıyor arkadaşlar Mommy Long Legs. Bakın şimdi de Huggy Wuggy ile koşarken yakalanıyor. Görüyor musunuz? Evet. Huggy Wuggy ile koşuyorlar. Acaba nereye koşuyorlar ya? Arkasından da Kissy Missy koşuyor. Bakın. Arkalarından da Kissy Missy koşuyor arkadaşlar. Kesin var ya Kissy Missy bu Mommy Long Legs bu Huggy Wuggy'yi yakalayacak arkadaşlar. Evet, şimdi diğer videomuzu izleyeceğiz. Bakalım diğer videomuzda neler olmuş arkadaşlar. Siz de videoyu ilerletmeden sonuna kadar izleyin. Bakalım. Aa, bir kadın Mommy Long Legs'in fotoğrafıyla uyuyor. Arkadaşlar bu Mommy Long Legs'in fotoğrafı görüyor musunuz? Yatağın yanında Mommy Long Legs'in fotoğrafı var. Aa, bu yine o YouTuber adam. Bakın arkadaşlar, YouTuber adam Mommy Long Legs'in fotoğrafıyla uyuyor. Acaba şimdi ne olacak? Bakın Mommy Long Legs'in fotoğrafı arkadaşlar bu. Evet, bildiğiniz Mommy Long Legs. Evet arkadaşlar, Mommy Long Legs adama bir kağıt bırakmış. Bakın yine drone ile yakalayacağız şimdi adamı. Yine pardon, Mommy Long Legs yakalayacağız. Mommy Long Legs'i şimdi yine drone ile yakalayacağız arkadaşlar. Bakın. Bak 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 bak, görüyor musunuz? Yine yolun ortasına yürüyor. Arkadaşlar bu Mommy Long Legs hep yollarda yürüyor bakın. Görüyor musunuz? Nasıl yürüyor? Böyle bildiğiniz şöyle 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 yürüyor arkadaşlar. Evet. Yürüyerek bir yere gidiyor ama nereye gidiyor bilmiyorum ya. Çok merak ediyorum. Bu Mommy Long... Bak bak bak. Şimdi görüyor musunuz arkadaşlar? İşte Mommy Long Legs kameralarımıza böyle gerçek gerçek hayatta kameralara böyle yakalanıyor arkadaşlar. İşte Mommy Long Legs bu. Evet. Bildiğiniz gerçek hayatta kameralara yakaladık.
Bu da Mommy Long Legs'in fotoğrafı arkadaşlar. Evet. Mommy Long Legs'in fotoğrafına bakın ya. Arkada bir şeyler yazıyor, görüyor musunuz? Bakın yine yolun ortasında yürüyor arkadaşlar Mommy Long Legs. Bakın hemen gizli kameramıza böyle yakalanıyor arkadaşlar. Evet. Ulan Mommy Long Legs, acaba sen nereye gidiyorsun ya? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Yürüyerek böyle nerelere gidiyor. Bakın yine yürüyor. Yürüye yürüye nereye gidiyor acaba arkadaşlar? Çok merak ediyorum ya. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi YouTuber çocuk bakın Mommy Long Legs'in bebeğini kesiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte Mommy Long Legs'in bebeğini böyle keseceğiz biz de. Bakın evet, işte Mommy Long Legs'in bebeğini kesiyoruz arkadaşlar. Evet, bebeğini kestik. Bakın görüyor musunuz? Acaba içinden ne çıkacak şimdi? Çok merak ediyorum. <gasps> Arkadaşlar ne çıktı acaba? Bakın içinden çok büyülü bir şey çıktı arkadaşlar. Mommy Long Legs'in bebeğinin içi. Evet arkadaşlar, işte Mommy Long Legs'in bebeğinin içinden bakın böyle pamuklar falan çıkıyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Neler çıktı ya. Ay Arda adam bir de onu yedi. Evet işte Mommy Long Legs'in bebeği arkadaşlar bu. Onu adam kesti gördüğünüz gibi. Bakın bıçakla kesiyor. Bakın görüyor musunuz? Böyle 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 batırıyor her yerine arkadaşlar. Evet şu an Mommy Long Legs'in bebeğini kesiyor. Kesti bak, içini tamamen açtı. İçinden bir şey çıktı. Bu ne böyle? Oha! İçinden neler çıkıyor? Arkadaşlar inanamıyorum. Elini sokuyor bir de içine. Bakın elini sokuyor bir de. Acaba içinden neler çıkacak çok merak ediyorum. Video sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Oha, el çıktı. Mommy Long Legs'in bebeğinin içinden el çıktı. İnanamıyorum arkadaşlar. El çıktı. Bakın yine böyle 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 kesiyor. Bakın kesiyor arkadaşlar. Evet bakın şimdi kalbini kesiyor Mommy Long Legs'in. Evet kalbini kesti arkadaşlar. Şu an tamamen öldürdü Mommy Long Legs'i. Görüyor musunuz? Bu Mommy Long Legs bebeğini almamı istiyorsanız video 10.000 like atmayı unutmayın. İçinden bir de muz çıktı arkadaşlar. Muz muz, bildiğiniz muz çıktı. Evet bildiğiniz muz çıktı arkadaşlar. Evet inanamıyorum şu anda. Bildiğiniz Mommy Long Legs'in bebeğinin içinden hem bir el hem de muz çıktı. Aa, Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Bakın. Görüyor musunuz? Hareketler yapıyor arkadaşlar. Böyle böyle hareketler yapıyor. Evet bakın değişik hareketler yapıyor. Aa koşuyor. Arkadaşlar koşuyor bir de. Aha patladı. Patladı arkadaşlar. Olamaz, patladı. Bomba patladı. İnanamıyorum, bomba patladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mommy Long Legs'in bebeğinin içini kestik ve içinden neler çıktığını gördünüz. Arkadaşlar Mommy Long Legs'in bebeğini satın almamı istiyorsanız bu videoyu sizden artı 10.000 like bekliyorum. 10.000 like atmayı unutmayın. Yorumlara herkes Mommy Long Legs'in bebeğini al yazsın arkadaşlar. Daha fazla Mommy Long Legs hakkında videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.